Son dakika, Anayasa Mahkemesi'nden HDP kararı. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu, Halkların Demokratik Partisi'nin HDP kapatılması istemli davada, HDP'nin ek savunmasındaki taleplerini değerlendirdi, partiye ek savunmasını yapması için 30 gün daha süre verdi. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu toplantısında, HDP'nin ek savunmasındaki talepler ele alındı. Yüksek Mahkeme'ye ek savunmasını sunan HDP, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gönderdiği ses kayıtlarına ilişkin savunma yapmak için ek süre istedi. Parti ayrıca, Anayasa Mahkemesi üyelerinden biri hakkında reddi hakim talebinde bulundu. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu, partinin ek delillere ilişkin taleplerinin incelenmesini tamamladı. Yüksek Mahkeme, reddi hakim talebini reddetti, partiye ek savunması için 30 gün daha süre verdi. Ek deliller dosyaya girdi. Yüksek Mahkeme heyeti, terör örgütüne üye olmak suçundan yargılanan eski HDP Adıyaman Milletvekili Behçet Yıldırım ile öldürülen PKK'lı teröriste fotoğrafları basına yansıyan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yasama dokunulmazlığı kaldırılan HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel ile ilgili dosyaların davaya ek delil olarak girmesine karar vermişti. Davada sıra sözlü savunmalarda. Kapatma davasında işleyen süreçte, ek savunma süresinin de bitmesinin ardından belirlenecek bir tarihte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin sözlü açıklama, HDP yetkilileri de sözlü savunma yapacak. Bu sürecin ardından, davaya ilişkin bilgi ve belgeleri toplayacak Anayasa Mahkemesi raportörü, esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Bu işlemler sürerken, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve davalı HDP, ek delil veya yazılı ek savunma verebilecek. Raporun Yüksek Mahkeme üyelerine dağıtılmasının ardından Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, toplantı için gün belirleyecek, üyeler belirlenen günde bir araya gelerek, kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacak. HDP hakkındaki kapatma davasını, 15 kişiden oluşan Anayasa Mahkemesi heyeti karara bağlayacak. Anayasanın 69. maddesinde sayılan hallerden ötürü partinin kapatılmasına veya dava konusu fiillerin ağırlığına göre devlet yardımından kısmen ya da tamamen yoksun bırakılmasına, 15 üyenin 10'unun oyu olan üyelerin 3'te 2 oy çokluğuyla karar verilebilecek.
Bekir Şahin'den açıklama. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, HDP'nin kapatma davasıyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne verilecek savunma hakkında açıklama yaptı. Şahin, sözlü savunmamız hazır. Bizi çağırdıkları zaman sözlü savunmamızı veririz, dedi. HDP sözcüsü Günay, partimiz bütün kesimlerin uykularını kaçırmayı sürdürecek. Bakın birileri, muhaliflik adına iktidara can damarı olurken, bu ülkenin gerçek muhalifleri sokaklarda direnmeye devam ediyor. Bu ülkenin gerçek muhalifleri iktidarın saldırılarına her gün maruz kalıyor, ifadelerini kullandı. HDP Parti Sözcüsü Ebru Günay, yaptığı haftalık basın toplantısında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Günay'ın açıklamalarında öne çıkanlar şöyle. Musa Anter davası dün sonuçlandı, bütün katliam davalarında olduğu gibi sonuç bizleri şaşırtmadı. Zaman aşımı gerekçesiyle üstü kapatıldı. Devletin aydınlatamadığı cinayet yoktur, aydınlatmadığı cinayet vardır. Dolayısıyla aydınlatılmayan her failli meçhul cinayette Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı bu suça ortaktır, faillerle suç ortağıdır ve failleri korumaya devam ediyor. Ap Musa Bilgeli ile, bıraktığı özgür basın mirasıyla Kürtlere ve ardıllarına yol gösterdi. Onun bize bıraktığı mirası sahiplenerek bu dosyanın kapatılmasına izin vermeyeceğiz. Failler cezalandırılana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ap Musa'yı saygı ve minnetle anlıyorum. Ona söz veriyoruz, bu dava karanlıkta kalmayacak, failler hesap verecek. Bize bıraktığın mirasla bu olayı aydınlatacağız. Failli meçhul her cinayetin hesabını soracağız. 22 yaşındaki Kürt kadın polis şiddetiyle katledildi. İran'da yaşayan 22 yaşındaki Kürt Vina Mahsa Amini akrabalarını ziyaret etmek için gittiği Tahran'da, ahlak polisi tarafından başörtüsü takma kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alındı ve götürüldüğü karakolda birkaç saat sonra fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Ağır beyin travma hasarı alan ve kalp krizi geçiren Amini 3 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra 16 Eylül'de yaşamını yitirdi. İran rejimi, kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiğini iddia etse de hastanenin bilgisayarının hacklenmesi sonucunda ulaşılan ölüm raporunda kafasına aldığı ağır darbeler sonucu komaya girdiği, zamanında müdahale edilmediği, hatta hastaneye kaldırılmadığı için yaşamını yitirmiş olabileceği ortaya çıkmıştır. Yani İran rejimi 22 yaşında Kürt bir kadını sırf saçları görünüyor diye polis işkencesiyle katletti. Partimiz iktidarında ona benzeyen muhalefetinde uykularını kaçırmaya devam edecek.
Türkiye halkına her türlü zulmü uygulayan iktidar ve 90'lı yılların karanlık odaklarıyla iş çeviren sözüm ona muhalif çevrele, şayet bu söylemlerle toplumu kandıracaklarını sanıyorlarsa büyük yanılıyorlar. Halkımız bütün bu kesimlere gereken dersi 40 yıldır vermektedir. Bundan sonra da vermeye devam edecek. Partimiz bütün bu kesimlerin uykularını kaçırmayı sürdürecek. Bakın birileri, muhaliflik adına iktidara can damarı olurken, bu ülkenin gerçek muhalifleri sokaklarda direnmeye devam ediyor. Bu ülkenin gerçek muhalifleri iktidarın saldırılarına her gün maruz kalıyor. Herkesi Emek ve Özgürlük İttifakı etrafında kenetlenmeye çağırıyoruz. Bu mücadele ortaklığı şimdi ortak bir iradeyle geleceğe yelken açıyor. Halkımızın talep ve istekleri doğrultusunda biz hem mücadeleyi büyütüyoruz, hem de yeni yeni mücadele ortaklıkları geliştiriyoruz. 24 Eylül Cumartesi günü partimizin de içinde yer aldığı Emek ve Özgürlük İttifakı İstanbul'da kitlesel bir şölenle yola çıkıyor. İstanbul'da binlerce kişiyle buluşacağız. Titiz ve yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Direnenler, işçiler, emekçiler, barış ve özgürlük için mücadele edenlerle buluşacağız. Buluşmaya binlerce kişinin katılmasını bekliyoruz. İttifakın hazırlıkları tamamlandı. Buluşmada ittifakın yol haritasını içeren deklarasyonumuzu yayınlayacağız. Doğa talanına, nefrete, kadın cinayetlerine karşı mücadele edenlerle bir arada olacağız. Haliç Kongre Merkezi'ndeki bu tarihi buluşmaya bütün halkımızı davet ediyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın yola çıkacağı o günde, bu yolculuğa iştirak etmek için bütün halkımızı, emekçileri, kadınları, gençleri bu yürüyüşe katılmaya davet ediyoruz. İnsanlar işsiz, öğrenciler ve halk barınamıyor. İşte gerçekler bunlar. Türkiye'de kadınlar, gençler işsiz. İstihdam yaratılmıyor. Yandaşa, Adalet ve Kalkınma Partisi antetli dilekçelerin doldurulduğu mülakatlar aracılığıyla iş sağlanıyor. Yaşatılan büyük ekonomik çöküşle beraber öğrenciler barınamıyor, emekçiler yüksek ev fiyatları ve düşük ücretler sebebiyle ev sahibi olamıyor. Ev sahibi olabilmek bir yana kirada dahi oturamayacak durumda olan, her an ev sahipleri tarafından evden atılma korkusu yaşayan milyonlarca emekçinin karşısına Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı yine büyük puntolarla, asrın projesi, diyerek çıktı. Sosyal konut projesini tanıttılar.